Merhaba, hoş geldiniz. Bu akşam Kürdistan'ı konuşacağız. Halen Türkiye'de Kürtlerin varlığı sorun, kimlikleri sorun, dilleri sorun, sorun, Kürt kültürleri e, sorun. Cumhuriyet'in doksan sekizinci yılı kutlamaları vardı bugün. Tam da bugüne denk gelecek şekilde e, bir önceki gün e, Meral, Meral Akşener Siirt'i ziyaret etmişti. E, bir esnafla arasındaki diyaloglar aynen şöyleydi. E, diyor ki yani bizim varlığımız kabul et, edilmiyor bir esnaf e, Meral Akşener'e söylüyor. Burası yani sizin bulunduğunuz topraklar Kürdistan, biz Kürdüz, burası da Kürdistan. Bunun üzerinden durumdan vazife çıkaran polis, savcılık her neyse e, söz konusu e, esnafla ilgili soruşturma başlatıldı ve evi basılarak gözaltına alındı. E, neyse ki bu akşama doğru serbest bırakıldı. Bunun üzerinden aslında Cumhuriyet'in ve Cumhuriyet'in Kürt politikasını e, konuşacağız Türkiye'de. Bu bir örnek, yani istisnai bir örnekten söz etmiyoruz. İnsanlar Kürtçe şarkı söylediği için sadece hapse atılmadı, öldürülüyor. Aynı şekilde on binlerce Kürt temel haklarını savunduğu için e, hapishanelerde. E, pek çok Kürt Türkiye'nin batısında Kürt olduğu için, Kürt kimliği ile ilgili veya Kürtçe konuştuğu için lince maruz kalıyor, e, öldürülüyor veya katlediliyor. En son e, örnekli, örneği ne yazık ki Konya'da bir aile e, yok edildi. Bunu Doğan Erbaş'la konuşacağız. Doğan Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Şimdi çok teşekkürler. Cumhuriyet'in e, bugün kutlamalar vardı. Yani e, doksan sekizinci yılı e, Siirt'te de e, önemli bir örnek. Yani Türkiye Kürt meselesinde nerede duruyor? Bu bakımdan önemli bir e, örnek. Cemil e, Taşkesen e, gözaltına alındı. Yani ben Kürdüm ve burası Kürdistan dediği için. Yani bir şiddet yok, bir saldırı yok. Sadece ben Kürdüm ve Kürdistan dediği için e, gözaltına alındı. Tepkiler sonucu da serbest e, bırakıldı. Şimdi buradan bir başlayalım. E, güncelden daha tarihsele doğru gidelim.
Evet, şimdi biliyorsunuz Meral Akşener yani siyasi parti liderleri içerisinde çok gezmesiyle bilinir bu son dönemlerde. Türkiye'nin pek çok yerine özellikle esnaf gezisi yapmasıyla bilinir ve övülür ayrıca. Sahaya çıktığı, işte toplumsal kesimlerle, halkla buluştuğu vesaire konuşulur. Ama herhalde en ilginç karşılaşmayı bugün yaşadı. Siirt'in Kurtalan ilçesinde bir esnaf e, bu toprakların tarihsel ve toplumsal bir hakikatini çok gayet iyi bir dille, e, özgüvenle, cesaretle e, dile getirdi, vurguladı. E, Meral Akşener bu tarihsel bir gerçekle karşı karşıya kaldı.
E, şüphesiz bilmediği bir şey değildi elbette ama e, dile getiriliş biçimi, bunun sosyal medyada yer alması ve daha sonra gözaltına alınma, alınmasından sonra da biliyorsunuz çok sayıda tepkiyle karşılaşması, binlerce, belki de on binlerce kişi anında tepki gösterdi ve sizin de belirttiğiniz gibi işte akşam saatlerinde bırakıldı. Tabii tarihsel akışına, sorunun o yönüne gelmeden önce birkaç şeyi belirtmek istiyorum. Birincisi, bir esnaf, yeri yurdu belli, yani hukuki açıdan baktığımızda e, ifadeye çağrılabilirdi. Yani soruşturma açılması zaten e,
İzninizle hukukçu kimliğinizden kaynaklı sorayım. Kürt ve Kürdistan demek suç mu hukuki olarak bugünkü yasalara göre?
ona o, evet, evet ona gelecektim. Suç değil aslında. Yani bu konuda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği pek çok karar var. Türkiye'de Kürdistan dediği için, e, Kürt ulusunun hakları dediği için, ulusların kaderlerini tayin hakkını savunduğu için ve benzeri. E, terörle mücadele kanununa aykırılık, e, terör örgütü propagandası yapmak ve benzeri nedenlerle aleyhlerinde karar verilen pek çok insanın e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne yaptığı başvurularda ortaya çıkan pek çok karar var. E, düşünce ve ifade özgür, özgürlüğü kapsamında ele alınması, değerlendirilmesi gereken bir durum. Bu soruşturmanın başlatılması bu anlamda hukuka aykırı. Hadi onu geçelim. Ben şunu diyecektim. Yeri belli, yani işte mevcut yasalara göre bile e, polisin telefonla arayarak e, ifadeye çağırabilirdi. Soruşturma açılması hukuksuz dediğim gibi, onu tekrar tekrar belirteyim. Velev ki açıldı, onu yapabilirdi ama burada bu bugün bazı e, paylaşımcılar da buna değinmişlerdi bugünkü konuyla ilgili. Onun biraz cesaretine de yönelik, yani o arkadaşın Cemil Taşkesen'in dile getirme biçimine, kendisini ifade etme cesaretine yönelik de bir tavırdır bu. Yani polisin, e, Türk polisinin böyle bir e, tavrı var. Yani bu e, bu kadar açık şekilde dile getirmeye e, adeta biliyorsunuz bu e, bir meydan okuma da var orada, bir dediğim gibi özgüvenle, cesaretle, gayet açıklıkla ve uygun bir dille dile getiriyor. Polisin tavrında işin e, böyle bir yanı da var. Yani gözaltına alma biçimi aynı zamanda bir mesaj içeriyor. Onu belirtmeye, belirtmek istedim. Ee, diğer taraftan e, biraz önce dediğim gibi e, Anayasa Mahkemesi'nin de aslında benzer kararları var. Sadece Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin değil. Anayasa Mahkemesi'nin de zaman zaman böyle özgürlükçü kararları var. Örneğin e, bu ara biliyorsunuz biz e, H D P'ye açılan kapatma davasıyla ilgili de e, bir çalışma yürütüyoruz. E, geçmişe yönelik baktığımızda örneğin Hakpar'la ilgili iki bin sekiz yılında açılan bir davada verilen e, red kararı var. Anayasa Mahkemesi davayı reddediyor. Örneğin Türkiye'de Kürt sorunun çözümünde federasyonu savunmanın suç olmadığına karar veriyor.
Şiddet olmadığı sürece her türlü düşünce kendisini dile getirebilir, ifade edebilir şeklinde kararlar var. Kürdistan kavramına yönelik de Anayasa Mahkemesi'nin kararları var aslında. Hem A İ M'in hem Anayasa Mahkemesi'nin ama e, Türkiye'deki e, siyasal süreçten doğrudan etkilenen yargı işleyişiyle karşı karşıyayız. Bunu pek çok vesileyle zaten e, dile getiriyoruz. Bu da bunun tipik bir örneği ama sosyal medyada geniş e, yankı yarattı dediğim gibi. E, oldukça ilgi çekti. E, muhtemelen bu tepkiler nedeniyle e, serbest bırakılmak durumunda kaldı. Doğrusu çok detaya hakim değilim. Yani e, ne, hangi koşullarda serbest bırakıldı e, onu şu an çok iyi bilmiyorum ama tutuklanmaması bile başlı başına e, iyi oldu. Bu, bu vesileyle arkadaşımıza da geçmiş olsun diyelim.
Bir tabii ki yani sahip çıkılınca, evet, sahip çıkılınca iş değişiyor.
E, cesaretinden dolayı da kendisini kutluyoruz. Evet.
Sizden ricam biraz solunuza gelirseniz tam olarak izleyicilerimiz sizi görmüş olur.
Evet.
Kendi solunuza. Ee, Doğan Bey. Evet, şu, şu şekilde.
Evet, tamam.
Şimdi buradan yola çıkarak şunu sormak istiyorum.
Tamam.
Ee, Türkiye'de Kürtler ne yaşıyor? Yani bu bize e, istisnai bir olay değil. Yani az önce girişte de birkaç örnek e, saydım. E, yani Kürtlerin varlığı kabul edilmediği gibi dili, kültür üzerindeki sistematik baskılar da, e, kimliklerine yönelik, coğrafyalarına yönelik sistematik baskılar da e, devam ediyor. Sürüyor ki sadece Türkiye sınırlarından söz etmiyoruz. Yani Rojava, Güney Kürdistan gibi.
Evet, evet, evet.
Bir hukukçu, bir e, siyasetçi olarak e, sahaya gözlemlediğiniz zaman e, Kürtler gerçekten Kürt oldukları için ne yaşıyorlar?
Evet, şimdi bu o, tabii e, sosyal medyada geniş yankı yarattığı için bu olay gündeme geldi. Aslında e, belki de sosyal medyaya yansımadığı için bilinmeyen e, pek çok yerde, Batı'da, özellikle Batı illerinde yaşayan Kürtler açısından e, tamamen bir kısıtlanma, yani kendilerini her açıdan, gerek kültürel, sanatsal açıdan, gerek dil açısından, kültür açısından, siyasal düşünceleri açısından, siyasal özne olarak görülmeme dahil, e, örgütlenme özgürlüğü, düşünce özgürlüğü, ifade özgürlüğü, pek çok temel hak ve özgürlükleri kullanmama açısından aslında e, bir tür e, ciddi bir e, yasal, fiili e, kısıtlama yaşıyorlar. Kendilerini baskı altında hissediyorlar. E, bunun e, dediğim gibi bazı örnekleri yansıyor ama bazı örnekler yansımıyor. İşte siz de e, Girişte bahsettiniz. İşte Konya'da yaşanan olay üzerinden henüz fazla bir zaman geçmedi. Onun e, avukatları, e, ailenin avukatının açıkladığı WhatsApp kayıtları hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Orada işte e, ayrımcılık olduğuna dair açık şey var. Yani tam bir ayrımcılık, e, devletin resmi e, görüşünden de güç alan, e, resmi e, ideolojisinden güç alan, e, uygulamalarından güç alan e, böyle bir politik, psikolojik iklim. E, Kürtlerin her şeyine e, karşı olan e, tam bir e, inkarı e, yaşadığımız bir dönem. Bunun farklı tezahürleri oluyor. E, işte bir, bir, biraz önce başka bir vesileyle bahsettim. H D P açılan kapatma davası. İşte bugünlerde yine Anayasa Mahkemesi'ne yönelik Bahçeli'nin yaptığı konuşma var. Siyasiler, yani işte iktidar bloku ve sözcüleri, yandaş medya, biliyorsunuz ana akım medya dedikleri Türkiye'de medyanın çok büyük bir e, alanını kapsıyor. Yüzde doksanı neredeyse yazı ve görsel medyanın. E, böyle pompalanıyor görüşler. E, e, zaten yargının hali e, ortada. E, yargı e, doğrudan, e, evet, bunu hep söylüyoruz. Yani Cumhuriyet döneminin hiçbir, Cumhuriyet tarihinin hiçbir döneminde e, evrensel hukuk standartlarına göre bağımsız ve tarafsız bir yargı olmadı ama fakat son beş altı yılda özellikle son yıllardaki gibi de bir işleyişle hiç karşılaşmamıştık. Muhalif her sesi hemen bu, bu şekilde böyle e, zapturap altına almaya çalışan e, bir yargı da var. Yani böyle devletin bütün kurumları, yasama, yürütme, yargı, meclise ilişkin şeyler zaman zaman yansıyor. Siz de izliyorsunuzdur. Bilinmeyen bir dil olarak mecliste e, Kürtçe kayıtlara geçiyor. E, yani kabul edilmiyor. E, yargının durumu dediğimiz gibi e, ortada zaten. E, yasama da, yasamadan bahsettik. Yürütme organı, hani devleti oluşturan üç temel, e, siyasal sistemi oluşturan üç temel organ açısından baktığımızda e, yürütmenin de işte e, doğrudan neredeyse M H P Genel Başkanı'nın zorlamasıyla açılan bir dava, H D P kapatma davası. Yürütmede e, bu halde e, dolayısıyla e, devlet istediğinde, biliyorsunuz bugün şey de konuşuldu. Geçmişten örnekler verildi. Devlet isterse açılım yapar, kapatır. E, böyle işte ta Cumhuriyet'ten beri gelen bu tepeden inme, merkezi, bürokratik tarz devam ediyor ve e, Kürtler söz konusu olunca da e, inkarın her türlü yaşanıyor. Belki biliyorsunuz bu tarih e, okumaları yapılırken, Cumhuriyet tarihi e, değerlendirilirken söylenir. Belki fiziksel olarak e, başka halkların başına gelmeyen, Kürtlerin başına gelmedi. Tümüyle ortadan kaldırılamadı. O isyanlar dönemi ayrı. E, ama e, geldiğimiz noktada e, kültürel e, açıdan, e, pek çok açıdan tam bir e, aslında e, soykırımın hala e, devam ettirilmek istendiğini de e, görüyoruz. Yani yasal, anayasal hiçbir güvenceye e, kavuştural, kavuşturulmayan e, bir Kürt kimliği, Kürt halkının varlığı e, söz konusuyken e, bu soykırımın başka biçimlerde, başka yöntemlerle e, devam ettirildiğini, devam ettirilmek istendiğini ama buna karşı bir direnişin olduğunu da tabii e, söyleyebiliriz.
Evet. Şimdi Cumhuriyet'in doksan sekizinci yılı, bugün de açıklamalar, resmi açıklamalara e, baktığımızda e, bu mesele üzerinde de sosyal medyada konuşuldu, tartışıldı. E, hayır efendim, burası Kürdistan değil, burası Türkiye'dir.
Evet.
Cumhuriyet herkesin cumhuriyetidir. Sadece Türklerin değil, Kürtlerindir. Türkiye Cumhuriyeti resmi sınırlar içerisinde yaşayan bütün farklılıklarındır, Alevilerindir gibi, işte Ermenilerindir say-, saydılar da say-, saydılar. Buradan bir e, değerlendirme yaparsanız e, ne diyeceksiniz? Yani her defasında yetkililer bu sorunlar yokmuş gibi davranıyor. Etle, etle tırnak gibiyiz e, diyorlar. E, ama işte en son Erdoğan şunu da söylemişti. Ne Kürt sorunu, Kürt sorunu yoktur demişti. Kılıçdaroğlu'nun bu sorun vardır biz çözeceğiz e, dediğinde buna karşılık hayır öyle bir sorun yok, biz bunu çoktan çözdük ifadesini kullanmıştı.
Evet, e, bazen yoktur diyor, bazen çözdük diyor. Yani vardı çözdük, bazen hiç yoktur diyor.
Vardı çözdük, evet.
Evet ama bir, bir de o meşhur Diyarbakır konuşması var. Yüzleşme, işte realiteyi kabul etme, büyük devlet olmanın gereği sorunlar üzerine örtmek değil, çözülmektir vesaire. Erdoğan'ın böyle zikzaklı bir şeyi var bu konuda. Şimdi tabii isterseniz bu şöyle bir örnek vereyim bu, bu konuda. E, Niyazi Berkes diye e, şu, şu aralar pek çok e, pek konuşulmasa da e, Niyazi Berkes, Profesör Niyazi Berkes önemli bir sosyologtu, e, Türkiye'de yaşayan, e, Kıbrıs kökenli ama önemli bir sosyologtu. Osmanlı tarihine ve e, Cumhuriyet tarihine ilişkin önemli araştırmalarla biliniyordu. Onun şöyle bir tespiti vardı. Osmanlı'dan Cumhuriyet'e aktarılan bir gelenek olarak tanımlıyordu. Mealen şöyle diyordu. Osmanlı'da da Cumhuriyet'te de devam eden bu gelenek e, elitler, yöneticiler bir sorunu e, çözmek yerine talebi olan kesimlerle müzakere ederek sorunu çözmek yerine bastırmayı ve yok etmeyi esas almışlardır. Böyle bir tarihsel gelenek var diyordu. Bu Cumhuriyet'e de tevarüs etti onun deyimiyle. Yansıdı, aktarıldı. Bugün yaşadığımız sorunların aslında kökeninde yatan bu. Bu siyaset yapma biçimi. Bu işte biraz önce Jacoben tarz dediğim bastırmacı, üstten e, ele alan, tepeden inme yöntemlerle çözen Talepler nedir? Ne yapılabilir? Daha da önemlisi e, talepleri öne sürenlerin temsilcileriyle diyalog ve müzakere içinde olarak ve işte güncel e, çözümler üreterek e, başka ülkelerde başka sorunlar, benzer sorunlar nasıl çözüldüyse çözelim gibi bir yaklaşımdan ziyade zaman zaman buna niyetlenenler olmadı değil. Özal dönemi bunun tipik bir örneğidir ama fakat ana akım tarihsel süreklilik içerisinde bugüne kadar gelen bu. E, bu, bu açıdan baktığımızda bu değişmedi. Bugüne kadar geldi. E, bugünlerde e, bu doksan sekiz yıl ama işte iki yıl sonra yüzüncü yıl olacak. yüzüncü yıl, elli yıl, yüz yıl gibi biliyorsunuz tarihler e, sistemlerin e, tarihi açısından önemli yıl dönümleri oluyor. yüz yıla girerken aslında e, Cumhuriyet'in e, yirmi bir anayasasından biliyorsunuz e, çok söz edilir. E, Türkiye'de e, bu topraklarda belki de bu toprakların tarihine, toplumsal gerçeğine uygun, az da olsa uygun bir anayasa e, olduğundan yine söz edilir. Biz de e, onu söylüyoruz. E, gerek e, yerinden yönetim, yerel yönetim, işte anayasadaki tabirle, yirmi bir anayasadaki tabirle muhtariyet, ademi merkeziyetçilik ne dersek diyelim, yetkilerin yerele doğru paylaşıldığı, merkezden yerele yetki devirlerinin yapıldığı böyle bir demokratik içeriğe biraz daha yakın bir anayasa. Ama ondan sonra tarih başka türlü gelişti. yirmi dört anayasasıyla beraber temelleri atılan tekçi, tek tipçi, tek ulus ve tek inanç esaslı sistem bugüne kadar geldi. Zaman zaman değişiklikler olsa da ama özü, ruhu bu toprakların çoğulcu yapısına gerek etnik ve ulusal gerek inanç kimlikleri açısından çoğulcu yapısına tamamen aykırı, her açıdan tekçi bir anlayışla yirmi dört Anayasası'ndan başlayarak seksen iki Anayasası'yla bu daha da pekiştirilerek bugüne kadar geldi. Sorunun temelinde yatan bu. Yani Kürtlerin dışında biraz önce de başka bir vesileyle söylemeye çalıştım. Fiziksel olarak da soykırımdan geçirilen tümüyle bu toprakları terk etmeye zorlananlar da oldu. Ama Kürtler direnişleriyle zaman zaman bastırılsa da özellikle otuz sekizden sonra ellili yıllara kadar bir uzun sessizlik dönemi diye bilinir Kürtler açısından. Ama daha sonra işte yetmişlerle beraber hatta belki ellili yıllarda başlatabiliriz. Bugüne kadar gelen bir direniş geleneği de var. O yüzden e, yok edilemediler. Tam soykırım e, başarılamadı ama e, bu, bundan da e, vazgeçilmiş değil. Tabii bu, bu, bunu belki e, iki ana sütun üzerinde e, yükseldi. İşte e, Sayın Öcalan'ın da bu konularda e, bu konuları işlerken e, değindiği kavramlardan biridir. E, beyaz e, Türk faşizmi ile yeşil faşizm diye e, iki ana sütun, iki ana düşünce Cumhuriyet'in başından bugüne kadar gelen. Aralarında kimi farklılıklar olsa da her iki ana akım da e, Kürtler söz konusu olduğunda e, maalesef e, birleşiyorlar. E, şu anki iktidar da aslında e, Cumhuriyet'in başında başlayan, yirmi dört Anayasası'na başlayan geleneği e, başka yöntemlerle e, sürdüren e, bir gelenek olarak bugün e, işte güncel örneklerini verdiğimiz e, politikaları devam ettiriyor.
Sürdürüyorum.
Kürtler söz konusu, Kürtler söz konusu olunca tabii tarihsel gerçekler de gizleniyor, çarpıtılıyor. Ee, siz başka diyecektiniz ama sadece bir örnek vereyim, hemen sözü bırakayım size.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Ee, örneğin, örneğin e, e, bin dokuz yüz yirmili yıllarda e, konuyla ilgili, yani yakın dönem tarihi çalışan pek çok, e, bizim dışımızda da pek çok akademisyenin üzerinde durduğu e, bir özerklik anlaşması vardır biliyorsunuz.
Buyurun.
Yani e, mecliste kabul edildiği söylenen, işte maddeleri olan metinleri de çıktı bunun. Fakat çok ilginçtir, bu meclis kayıtlarında bulunamıyor. Meclis kayıtlarında yok. E, atıfta bulunan kaynaklar, konuyu uzun uzun araştıran kaynaklar daha çok Londra'da e, bir üniversitenin e, arşivine atıfta bulunurlar. Yani Kürtler söz konusu olunca böyle e, gizlenen, e, çarpıtılan böyle bir e, tarihle de karşı karşıyayız. Onu belirtmek istemiştim. Buyurun.
Sonuç itibariyle şu, yani başladığımız noktaya geri dönelim, öyle kapatalım. O da şu. E, siz dediniz ki e, yani daha çok sosyal medyada da o konuşuldu, tartışıldı. Cemil e, Taşkesen'in e, cesareti. Aslında Kürtlerin e, e, varlığını sürdürmesi için Kürtlerin biz bir halkız, burası Kürdistan'dız, bir Kürdüz e, e, demesi sıradan bir söz değildi. Çok ağır bedeller ödediler. Bugüne e, kadar geldiğimizde.
Evet. Doğru.
E, o bakımdan e, başkasının insafına bırakmadan e, Kürtler, Kürt halkı, Kürtlerin örgütlü gücü veya örgütlü olmayanlar e, bu tutum karşısında ne yapılabilir?
Doğru.
Yani e, Cemil Bey'in örneğinden yola çıkarak.
Yani tabii bir yanlış anlama olmasın. Ee, Cemil Bey'in cesaretinden şunun için söz ettim. İşte hani bir ziyaret var. Ziyaret esnasında söylüyor. Doğrudan muhatabına söylüyor. O anlamda bir, bir cesaret var.
Evet.
Yani Meral Akşener, hani biliyorsunuz geçmişini.
E, işte bugün yine sosyal medyada yapılan paylaşımlarda Tansu Çiller'le birlikte böyle şey kıyafetleri içerisinde, polis kıyafetleri, kamuflajlar içerisinde bir özel muhtemelen bir e, töreni mi izliyorlar neyse.
Özel tim kıyafetleri giymiş. Evet. Evet.
Meral Akşener hani böyle geçmişte, geçmişi böyle olan biri, onun karşısında bunu bu netlikte dile getirmesinden bir cesaret var. Yoksa e, bunun için elbette büyük bedeller ödendi. Hala da ödenmeye devam ediliyor. Tabii bu son dönemlerde e, pek çok e, vesileyle e, Kürdistan'a e, yapılan e, gezilerimiz var, çalışmalar var, toplantılar var vesaire. En son e, işte geçen yılki Nevroz kutlamaları e, en yakın örnek, hani onu verebiliriz. Çok yoğun kitlesel kutlamalar, coşkulu kutlamalar oldu. Yani e, iktidar, devlet, bütün siyasal sistem ne yaparsa yapsın, e, Kürt halkı e, büyük bedeller pahasına da olsa, zor bir sorun gerçekten, o boyutlara şimdi girmeyeceğiz ama e, büyük bedeller pahasına da olsa da bugüne kadar getir, bir mücadeleyi belli bir aşamaya getirdi. Bundan sonra e, başarıya ulaşamamasının önünde hiçbir engel yok aslında. E, ulusal birlik bugünlerde çok konuşuluyor. E, hatta son yıllarda daha doğrusu çok konuşuluyor. E, son yaşananlardan dolayı belki bugünlerde son birkaç ayda çok konuşulmuyor olabilir. Özellikle Güney Kürdistan'da yaşananlardan sonra ama e, ulusal birlik e, sağlandığı, e, sağlanırsa eğer, e, o ayrı bir konu ama e, diğer taraftan e, biz tabii H D P olarak e, Cumhuriyet'in yüzüncü yılına da e, girerken e, demokratikleşen bir cumhuriyet, oligarşi, oligarşik cumhuriyetten demokrasiye evrilen, e, Kürt halkının e, haklarının da temel hak ve özgürlüklerinin de yasal ve anayasal düzeyde tanındığı, Cumhuriyet'in gerçekten demokratikleştiği, e, oligarşik cumhuriyetten demokratik cumhuriyete giden bir mücadele de veriyoruz. Bu bizim e, politik e, çizgimizdir. Halkların e, ortak e, demokratik geleceğine e, inandığımızda, yani e, tarih de bizi doğruluyor bu, bu açıdan baktığımızda. E, dolayısıyla e, bu kapatma davası bir taraftan, bütün baskılar bir taraftan ama e, yapılan araştırmalar da siz de izliyorsunuz, gösteriyor zaten. E, H D P'nin e, o, oyunda herhangi bir azalma olmadığı gibi aksine e, siyasal e, desteği artan bir yerde. Dolayısıyla e, bugün bu arkadaşımızın e, gösterdiği e, Akşener'in yüzüne karşı söylemesi nedeniyle gösterdiği cesaret bütün halkımızda da var, bütün kitlemizde de var. E, Bu, bu açıdan biz e, herhangi bir e, sorun da görmüyoruz. E, biliyorsunuz e, Türkiye Avrupa Konseyi'ne üye ülke arasında en fazla cezaevinde bulunan insan sayısının en fazla olduğu ülke. E, bu, yani e, yargılamaların şeyin biliyoruz, Kobani davası devam ediyor işte bugünlerde kapatma davasından söz ettim. Pek çok dava var. Pek çok arkadaşımız yıllardır cezaevinde keyfi şekilde A İ M kararına rağmen bırakılmayan Demirtaş örneği var. Sadece Demirtaş'ta değil. A İ M kararı Demirtaş'la aynı durumda olan pek çok insan için de geçerli. E, diğer taraftan İmralı'da uygulanan tecrit, e, ona çok, çok değinemedik ama aslında konuştuğumuz bütün sorunların da kaynağı e, tecrit, İmralı tecridi, Sayın Hocamızın tecrit. Bütün bu baskılara rağmen ama diğer taraftan bir direniş geleneği de var. Tarihten gelen bir gelenek de var. O hep sürüyor. Sürecek de. E, biz bütün her şeye rağmen e, Kürt halkının özgürlük mücadelesinin e, başarıya ulaşacağını e, söylüyoruz. Bunu söylemeye de devam edeceğiz.
Peki. Çok teşekkür ediyorum zaman ayırıp yayınımıza katıldınız. Çok çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Size de iyi yayınlar diliyorum.
İyi akşamlar diliyorum.
Selamlar.
Sağ olun. Bizi izleyen izleyicilerimize de teşekkür ediyoruz, veda ediyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.